Çoğu öğrenci TYT ve AYT kitaplarını bitirme konusunda sıkıntı yaşıyor. Ya plansız ilerliyorlar ya da süreci gereğinden fazla uzatarak verimsiz hale getiriyorlar. Peki biz öğrencilerimize TYT ve AYT kitaplarını en kısa sürede ve en verimli şekilde nasıl bitirtiyoruz? Öğrenci sürece dahil olduğunda önce kişiye özel bir program oluşturuyoruz. Öğrencinin elindeki kitapları belirliyor, içindekiler bölümlerinin fotoğraflarını alarak hangi kaynaklardan nasıl bir program oluşturacağımızı belirliyoruz. Böylece öğrencinin kitaplarına özel, tamamen ona özgü bir planlama yapıyoruz. Günlük ödevlendirmeler tamamen öğrencinin sahip olduğu kaynaklar üzerinden yapılıyor ve her gün gün sonu raporlarını alarak ilerleme sürecini takip ediyoruz. İlk etapta genelde öğrencilerin TYT kısımları eksik olduğundan dolayı sadece TYT'ye odaklanıyoruz. Çünkü TYT, AYT ve denemelerin olduğu bir programda TYT kitaplarının bitmesi çok uzun sürüyor. Oysa sadece TYT kitaplarına odaklandığımızda bu süreç çok daha kısalıyor ve erkenden denemelere ve eksiklerimize geçebiliyoruz. Örneğin öğrencinin 8 farklı TYT dersi için 8 farklı kitabının olduğunu düşünelim. Her biri ortalama 200 sayfa olsa toplamda 1600 sayfalık bir süreç başlıyor. Bir hafta sonunda toplam 140 sayfa ilerleyen bir öğrenci günde ortalama 20 sayfa ilerlemiş oluyor. Böylece 1600 sayfalık süreci günde ortalama 20 sayfa ile 80 gün sonunda bitirebileceğini dosyasında görebiliyor. Ancak burada önemli nokta şu. Bu süre sabit değil, dinamik. Eğer öğrenci 20 olan bu ortalamasını diğer haftalarda düşürürse bu 80 gün olan sürecin 90-95 güne kadar uzayacağını ama tam tersi 20 olan ortalamasını diğer haftalarda arttırabilirse kitapların 80 gün yerine 70-75 gün sonunda bitebileceğini dosyasında anlık olarak görebiliyor. Bu sistemin en büyük avantajı öğrencinin çalışma temposunu doğrudan kitapların bitiş süresini etkilediğini sürecin en başından itibaren anlık olarak görebilmesi ve bu durumun onu motive etmesi. Eğer eksik çalışırsa kitapların bitiş süresi uzuyor. Eğer iyi bir performans sergilerse kitapların bitiş süresi kısalıyor. Öğrenci TYT kitaplarını tamamladıktan sonra AYT kitaplarıyla birlikte TYT genel denemelerine başlıyoruz. Çünkü TYT kitaplarını bitirdiği için artık tüm TYT konularına hakim olmuş oluyor ve denemeye bu noktada başlaması doğru bir karar haline geliyor. AYT süreci de TYT ile aynı sistemle ilerliyor. Tıpkı TYT kitaplarında olduğu gibi öğrenci elindeki AYT kitaplarını belirliyor ve biz bu kitapların içindekiler bölümlerine göre tamamen öğrencinin elindeki kaynaklara göre özel bir program oluşturuyoruz. Burada da aynı sistem geçerli. Ama burada TYT sürecinden farklı bir durum var. TYT sürecinde deneme çözmek yokken AYT süreci boyunca TYT genel denemeleri programa ekleniyor. Bu yüzden AYT sürecinin daha dengeli ve planlı şekilde ilerlemesi gerekiyor. AYT kitapları tamamlandıktan sonra tıpkı TYT'de olduğu gibi artık AYT genel denemelerine de geçiş yapabiliyoruz. Çünkü AYT kitaplarını tamamlamadan deneme çözmek öğrencinin yanlış sonuçlar çıkarmasına sebep olabilir. Çoğu öğrenci eksik konularla denemeye giriyor ve düşük net yaptığında moralleri bozuluyor. Ama eksik konular tamamlanmadan denemeye girmek aslında kendini yanlış değerlendirmek anlamına geliyor. Biz bu süreci sistematik bir şekilde yönettiğimiz için öğrencinin en doğru zamanda en yüksek verimle denemelere başlamasını sağlıyoruz. Bu sistem öğrencinin kendini disipline etmesini ve gelişimini birebir takip etmesini sağlıyor. Eğer öğrenci yavaş ilerlerse kitaplarının bitme süresinin uzadığını görüyor ve daha hızlı ilerlemek için motivasyon kazanıyor. Eğer verimli çalışırsa TYT ve AYT'yi çok hızlı bir sürede bitirerek denemelere erkenden geçiş yapabiliyor. Böylece sadece konular erkenden bitirilmiş olmuyor, aynı zamanda denemelerle de eksik olunan konular tespit edilerek süreç daha sistemli ve bilinçli bir şekilde yönetiliyor.